Bizim açımızdan altımızda olan bir ekip. Dolayısıyla 6 puanlık bir maç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Oyuna baktığımızda oyunun başlangıcında onların üstünlüğü vardı. Saha ve adam paylaşımını iyi yapamadık maçın başında. Golü bulduktan sonra da özgüvenimizin yerine gelmesiyle biraz daha rahat oynamaya başladık. İkinci yarının başı çok iyiydi. Girdiğimiz gol pozisyonları vardı. Ama bize maçı kazandıran tabii ki attığımız ikinci gol oldu. Ondan sonra rakibin biraz daha gardı düştü. Ondan sonra biraz pas yapmaya başladık. Bu galibiyet bizi rehavete sokmamalı çünkü problemlerimiz devam ediyor. Orta sahada top tutmakta zorlanıyoruz. Bunun üzerine bu hafta çalışmalar yapacağız. Gerekirse oraya transfer de isteyebiliriz. Bu hafta içerisinde bir iki transfer hamlemiz olacak. Yönetimimiz bu konuda sizi bilgilendirecektir. Teşekkür ederim.
Birinci maç hazırlıkları ne zaman başlıyorsunuz?
Salı günü 3'te toplanıyoruz. 4'te idmanımız başlayacak. Bir gün izin verdim kamptan döndüğümüz için tabii doğal olarak kampın verdiği bıkkınlık olmasın dolayısıyla tüm takım dinlenecek yarın. Salı günü 3'te bir aradayız.
Yeni transferlerin adaptasyonu döneminde mi?
Adaptasyonda tabii ki daha iyi olacaklar. Gökhan Karadeniz'in adaptasyonu iyiydi. Zaman zaman Gökhan da iyi işler yaptı. Daha iyi olacağına inanıyorum. Üstünün zaten çok fazla bir süre veremedik. Ama kalitesi zaten ortada, bu ligin iyi oyuncularından.
Teşekkür ederiz. Tebrikler.
Ben teşekkür ederim.